Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Akinatör. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, kendimi soracağım. Evet. Var. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Evet, var abi arkadaşlar. Hayır. Karakterin çoğu zaman şapka takıyor mu? Hayır. Karakterin adı senin adından aynı mı? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Hayır arkadaşlar. Karakterin kardeş öldü mü? Hayır. Karakterin boyu 1.90'dan uzun mu? Hayır. Karakterinin saçları boyalı mı? Hayır. Evet arkadaşlar, kendi kanalımı da bildi. Arkadaşlar, kanalımı bildi. Şimdi kimi soruyoruz arkadaşlar? Ronaldo'yu soracağız. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Ronaldo'yu soracağız. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Hayır. Karakterin polis rolü mü oynadı mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin kraker yer mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Hayır. Evet, seviyor. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Evet. Arkadaşlar, Pepe'yi soracağım. Pardon, yanlış dedim. Bilmiyorum. Arkadaşlar, Koreci'yi soracağım. Arkadaşlar, 2 dakika duruyorum. Babam namaz kılacak.
Karakteri Trabzonlu mu? Hayır. Evet arkadaşlar, karakterim Beşiktaş efsanesi. Ve bildi arkadaşlar, Ricardo Quaresma. Arkadaşlar, şimdi Ronaldo'yu, ay Messi'yi soracağım. Messi'ye. Hayır. Hayır. Evet. Var. Evet. Karakterin öldü mü? Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, Messi'yi de bildi. Arkadaşlar, şimdi Maradona'yı soracağım. Arkadaşlar, şu reklamlarda bir bitmedi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, reklamdan bir türlü çıkamadım. Evet arkadaşlar, sonunda çıktık. Karakteri futbolcu mu? Evet. Arkadaşlar, az önce dediğim gibi Maradona'yı soracağım. Hayır. Evet. Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Evet. Hayır. Roma'da mı oynuyor? Hayır. Hayır. Karısı öldü mü? Bilmiyorum. Çocuğu mu? Hayır. Brezilya mı? Brezilyalı mı? Hayır. Hala hayatta mı? Hayır. Hayır. Herhalde. Karakterin yakın zamanda bir hastalık geçirdi mi? Evet. Arkadaşlar, inanılmaz gibi değil. Maradona bildi. Arkadaşlar, şimdi SSG'li soracağım.
Evet arkadaşlar, reklamların bitmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, geriye düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, liderim şu an. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reklamdan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi Ümidi'yi soracağım. Evet. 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 Karakterin bir babamı. Evet. Arjantin çekti. Hayır. Hayır. Karakterinin bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin çocukları öldü mü? Hayır. Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Evet. Evet arkadaşlar, sese göre de bildi. Evet arkadaşlar, şimdi Ümidi'yi soracağım. Evet arkadaşlar, Ümidi'yi soracağım da bu reklamlar bir bitmedi. Bir bitse. Evet arkadaşlar, reklamdan bir saattir çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, az önce sorduğum gibi kimi soracaktım? Evet arkadaşlar, Osimhen'i sorayım. Az önce dediğimi unuttum. Arkadaşlar, bu direkt bildi Osimhen'i. Arkadaşlar, şimdi çok zor olan kişiyi soracağım. Fernando Muslera.
Evet arkadaşlar, Muslera'yı soracağım. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 30 yaşından büyük mü? Evet. Hayır. Karakterim kaleci mi? Evet. Karakterim Türk mü? Hayır. Uruguaylı mı? Evet. Arkadaşlar, Muslera'yı da bildi. Arkadaşlar şimdi mavi. Evet arkadaşlar, biraz başka takımlardan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Immobile'yi soracağım.
Are you still looking for interesting puzzle games?
Immobile Mobile'yi soracağım arkadaşlar.
You can try Tic-Tac-Toe game. It has the most smart.
Evet arkadaşlar, Immobile'yi soracağım. Evet. Hayır. Hayır. Portekizli mi? Arjantinli mi? Hayır. Brezilyalı mı? Hayır. Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Karakter İtalyan mı? Evet. Evet. Arkadaşlar, Ciro Immobile'yi de bildi. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, Rafa Silva'yı soracağım. Evet. Hayır. Konyalı mı? Sarı saçlı mı? Hayır. Arkadaşlar, Rafa Silva'yı da bildi.
Are you still looking for interesting puzzle games?
Arkadaşlar şimdi kimi soralım?
You can try Tic-Tac-Toe game.
Evet arkadaşlar, Arda Güler'i soracağım.
It has the most smartest.
Evet arkadaşlar, Arda Güler'i soracağım. Hayır.
Evet. Hayır. Fenerbahçe'de oynadı mı? Evet. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, Arda Güler'i de bildi. Şimdi evet arkadaşlar, Lamine Yamal'ı soracağım. Evet arkadaşlar, kafayı yedi telefon. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lamine Yamal'ı soracağım. Hayır. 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 Karakterin sahibi. Evet. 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 Arkadaşlar, şaka gibi Lamine Yamal'ı da bildi. Arkadaşlar, şimdi kimi soralım? Evet arkadaşlar, Enes Batur'u soracağım. Evet arkadaşlar, Mbappe'yi soracağım. Ay pardon arkadaşlar. Mbappe değil. Enes Batur. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Erkek kız mı? Hayır. Karakterin bir şarkısı var mı? Evet. Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hiç kaza geçirdi mi? Evet. Karakterin Aydın'da mı yaşıyor? Hayır. Karakterin bir çarptı mı? Evet. Eş öldü mü? Bilmiyorum. Karakterin çilek sütü seviyor mu? Herhalde. Aslan Burcu mu? Bilmiyorum. Hayır. Hayır. 30 yaşından büyük mü? Hayır. Hayır. Karakterin hiç hapiste yattı mı? Hayır. Babası yaşıyor mu? Evet. Karakterin evlendi mi? Evet. Bir oğlu var mı? Hayır. Karakterin evli mi?
Evet.
Değil.
Karakterin hayal mi gerçek mi? Filmde rol aldı mı? Hayır. Kaza geçirdi mi? Evet. Hiç evlenmiş miydi? Evet. Epes Patos. Arkadaşlar, Enes Batur yerine Epes Patos yazmışlar. Epes Patos'u da bildi arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalımıza abone ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar, devamı için 22 like atmanız yeterli. Görüşürüz arkadaşlar. 22 like atın, devamı gelsin. Haydi güle güle. İyi akşamlar.